Hoş geldiniz arkadaşlar. Evin Yolunu Bulamayanlar YouTube kanalımızda bugün neler var? Karavanla Avrupa turuna çıkıyoruz. Şu an İpsala sınır kapısına yaklaşık üç kilometre uzaklıktayız ve evraklarımızı kontrol ettik. Şimdi Fuat size özellikle karavanla Avrupa seyahatine çıkacak karavancı dostlarımıza faydalı olacak birkaç bilgi verecek. Bu videomuzu bunun için hazırladık. Top sende tatlım.
Şimdi biz Avrupa'ya e, karavanla çıkmak için e, başladığımızda e, videolar izlemek istedik YouTube'dan ve çok az video bulabildik. Yani bu konuda biraz eksik var. E, karavanla yurt dışına çıkabilmek için üç aile video çekmiş. Onlardan yeterince bilgiyi aldık. Evraklarımızı tamamladık. Resmi dairelerden de kontrollerini yaptık. E, şimdi belgelerimizi hazırlamış durumdayız. İpsala'ya e, müracaat edeceğiz. Bakalım Yunanistan bizi bu belgelerle içeri alacak mı? Şimdi ilk evrakımız arkadaşlar pasaportlar. Bizim pasaportlarımız yeşil pasaport olduğu için Oya devlet memuru biliyorsunuz. Devlet memuru emekliler üçün birine indiği andan itibaren yeşil pasaport hakkına sahip oluyorlar ve vize almadan e, Avrupa'nın belirli ülkelerine gidebiliyorlar. Mesela İngiltere'ye gidemiyorsunuz. İngiltere sizin yeşil pasaportunuzu da kabul etmiyor. Onlar e, direkt kendi pasa- kendi vizelerini kendileri vermek isteyen ülkelerden bir tanesi. Onun dışında e, pasaportların içerisine şoförün ehliyeti ve kim, nüfus cüzdanımız yani kimliğimizi de koyuyoruz. Böyle isteyen memura takdim ediyoruz. E, araç için yapılması gerekenleri ben şöyle sayıyorum.
En önemlisi.
Pasaport ve vizeyi hallettikten sonra mutlaka çıkış harcı yatırmanız gerekiyor. Biz iki tane çıkış harcını yatırdık. Arkadaşlar şöyle çıkış belgelerini de aldık. Ee, sizi kontrol eden memur bunları internetten otomatik olarak görebiliyor. E ama biz yine de çıkış belgelerini aldık. Herhangi bir aksilik olmasın diye.
Kendimizi garantiye aldık aslında.
Evet, aracın ruhsatınızın aslı yanınızda olması lazım. Araç muayene istasyonundan aldığınız, TÜV'den aldığınız belgenin de orijinalinin yanınızda olması lazım. Bunları şeyde görüyorlar. E, bilgisayar sisteminde bunları rahatlıkla görebiliyorlar. Ama yine de yanınızda olmasında yarar var. Aracınızın sigortası, yani Türkiye sigortası kesinlikle şart. Yanınızda bulundurmak zorundasınız.
Onların da çıktılarını aldık.
Biz çıktılarını aldık.
En önemlisi bu.
En önemlisi de yeşil e, kağıda basılmış olması gereken bir sigorta var arkadaşlar.
Yeşil sigorta.
Bu yeşil sigorta sizin Avrupa seyahatinizde e, bir aylık, iki aylık, üç aylık, altı aylık ve bir yıllık olarak kesilmesi gereken zorunlu e, trafik sigortası arkadaşlar. Aracınız yurt dışına çıkacaksa bu yeşil sigortayı yeşil bir kağıda bastırıp yanınıza almak zorundasınız.
Herhangi bir e, sigorta acentesinden yaptırabiliyorsunuz bunu.
Evet. Bizim karavanımız karavan olduğu için karavanlarda, hususi araçlarda bu biraz farklılık gösteriyor. E, karavan olduğumuz için biz bu sigortayı bugünden başlamak itibariyle iki aylık kestirdik. iki aylığına iki yüz elli yedi euro ödedik arkadaşlar. iki ay boyunca arabamız Avrupa'da sigorta olabilmek için iki yüz elli yedi euro ödedik. Bunun dışında e, Bize tavsiye olunan fakat yaptırmak zorunluluğunuz olmadığı bir e, sigorta şekli daha var. Bu da sağlık sigortası arkadaşlar. Biz bu sağlık sigortasını e, yıllık olarak yaptırdık ve kişi başına yedi yüz doksan dört T L ödedik. Oya ve bana ayrı ayrı yaptırdık. Ayrı ayrı yedi yüz doksan dört, yaklaşık sekiz yüz lira ödemiş bulunmaktayız. Ee, Avrupa'ya çıkarken e, gece sok yani aracınızda bir arıza oldu ve aracına inmek zorunda olduğunuz olmanız, bir de cümleleri söyleyebilsem.
<laughs> O kadar olur. <laughs> İnmek zorunda kalırsanız üstünüze mutlaka yeşil fosforlu yeleğinizi her kişi için ayrı ayrı olmak üzere olmak zorunda.
Kalırsanız yeşil, evet,
Denetim yapılıyormuş. Artı yangın tüpü, artı ilk yardım çantası.
yangın tüpü, ilk yardım çantası, bir de ocaklar için gaz dedektöründe son zamanlarda kontrol ediyorlar.
Bunlar olmazsa olmazlar. Evet. Bu karavanlar için tabii ki de gaz dedektörü taktırdık biz de en son.
Ee,
Ee, gaz dedektörümüz hemen oturduğumuz yerin altında. Onu da sorarlarsa bizde herhangi bir sıkıntı çıkmayacak şimdi.
şimdi Türklere Avrupa'da maalesef bir mobbing uygulanıyor. Bu mobbingden dolayı ceza yazmak için bahaneler arayan ülkeler var. O yüzden elinizden geldiği kadar e, her şeyi tam yaparsanız e, onlara mahal vermemiş olursunuz. Bu tamamen iyi niyete dayalı. E, ceza kesmek isterlerse bir şekilde siz de bir açık yakalayacaklarından eminim. Şimdi bunların dışında Avrupa'ya çıkmadan önce biz e, telefonlarımıza e, yabancı dilimiz olmadığı için e, ne, ne yükledik biz?
Google Translate yükledik.
Ha, sadece Google Translate karşılıklı yeterli.
Evet, yeterli. Ee, bizi
Bunu internet olmadan da kullanılabilecek şekilde ayarlamanız mümkün. Ee, biz altı dilde Translate ayarlamış durumdayız arkadaşlar.
evet.
Bunun dışında Park for Night uygulaması diye bir uygulama var. Bu uygulama e, sizin karavanla ücretli ve ücretsiz kalabileceğiniz bütün kamp yerlerini gösteriyor.
O muhteşem.
Benzin alacağınız yer ya da yakıt alacağınız yerleri gösteriyor. Çeşme arıyorsanız çeşmelerin olduğu yerleri gösteriyor. Hiç zorlanmadan navigasyonla bu Park for Night uygulamasıyla e, ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. E, ayrıca Türklerin uyguladığı bir Sıla Yolu Facebook grubu var. E, bu Sıla Yolu Facebook grubunda da e, Avrupa'da herhangi bir yerde bir sıkıntı çektiğinizde size destek olmak üzere e, birçok Türk e, yanınıza geliyor. İşte aracınız bozulduysa çekmenizi nasıl olabileceği, nerede tamir ettirebileceğiniz, parçayı nerede alabileceğiniz gibi e, yardım e, ediyorlar. Bu da çok güzel bir uygulama olmuş. Onun dışında tır, genelde tırcıların kullandığı Türk Talk ve e, Midland, Midland Talk gibi e, iki tane telsiz uygulaması var.
Midlight mıydı? Midland diye. Evet, telsiz.
Burada da çok ciddi arkadaşlar e, size destek olabilecek e, yardımları yapıyorlar. Bunu da küçümseme, az, azımsamamak lazım. E, şimdi biz sınıra kadar geldik. Sınırda neler karşıla, karşılaştığımızı, bu evraklarla geçip geçemediğimizi
Ne olduğunu
ne yani neler yaşayacağımızı sınıra girdikten sonra da bir video olarak çekeceğiz. Bunu girerken, sınıra girerken bir de sınırdan çıkarken videolar halinde atmak istedik. Ee, sormak istediğiniz sorular olursa e, videonun altına yazın.
yorumlara, değil mi?
Aa evet, bunu da unutmuşuz, bunu da böyle yapmıştık diye kesinlikle e, size sorularınıza cevap vereceğim, emin olabilirsiniz.
Hadi bakalım biz sınıra gidelim o zaman.
Evet, bir
Bakalım girebiliyor muyuz Yunanistan'a?
yavaş yavaş bir hareket edelim. Ee, bir ekmek kaldı almadığımız ekmeği de alalım.
Evet.
Oradan sınıra doğru hareket edelim.
Sınıra gidelim. Evraklardan biz tamam. İki aylık süreyle Avrupa'dayız arkadaşlar. Sürekli video atacağız. Bizi takip etmeden, abone olmadan, beğenmeden geçmeyin lütfen. Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Bakalım neler yaşayacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.